Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben ailenizin biricik booktuber'ı Sena Nur Işık. Bugün karşınıza kendi yazmış olduğum kitabımla geldim. Hemen sizlere yeni kitabımdan bahsetmek istiyorum. Yeni kitabım Lanetin Tarihi aslında Kasım ayında çıktı. Kasım ayında TÜYAP Kitap Fuarı'ndan sonra kitabımı YouTube'da tanıtmayı düşünüyordum. Ama sonra e, e, bazı özel sebeplerden dolayı sosyal medyaya ara vermek zorunda kaldım. Özel hayatımda bayağı sorunlar vardı. Daha sonra tam geri geldim, yine kitabı tanıtacağım derken bu sefer ülkece büyük problemler yaşadık falan derken kitabımı bir türlü anlatamadım. Bir türlü sizlere gösteremedim, heyecanımı paylaşamadım. Neredeyse Nisan oldu ve gerçekten çok bekledim. Bu güzel kitabı sizlere anlatmak için çok bekledim. Yeni kitabım Lanetin Tarihi. E, bu kitap benim için çok özel, çok güzel. Yazması o kadar zor. Yani kısacık bir kitap gibi gözükebilir ama beni çok çok zorlayan, o kadar zorladığı için çıktığı an böyle emeklerimi gördüğümde böyle ağlamaktan helak olacaktım. Gerçekten çok çok duygusalım. Bu kitabı çıkarmak için çok çabaladım, çok şey atlattım. Ee, bu kitap, bu kitap bir başka. Gerçekten bir başka. Benim için çok çok değerli ve çok anlamlı bir kitap. Biliyorsunuz ki benim ilk yazmış olduğum kitabın adı Asel. Asel'den sonra Yıldızların Laneti serisi adında bir seriye başladım. Yıldızların Laneti serisinin ilk kitabının adı Yıldızların Laneti. Bu kitabı biliyorsunuz. İkinci kitabı da Güllerin İhaneti bir ve iki. E, seri hala devam etmekte. Üçüncü kitabı da inşallah çıkacak. Kenar baskısı falan harika yani bu kitaplarımı biliyorsunuz. Bu serinin içinde geçen bir kitap var. Yıldızların Laneti serisinin ilk kitabında, Yıldızların Laneti'nde giriş bölümünde Lanetin Tarihi kitabından bir alıntı var. Hatta ilk bölümde Victoria'nın bu Lanetin Tarihi kitabını gizlice okuduğunu görüyoruz. Çünkü e, Sirius İmparatorluğu Kütüphanesi'nde e, yasaklı e, kitaplar bölümünde yer alıyor Lanetin Tarihi kitabı. E, döneminde yasaklanan bir kitapmış. Kurgunun içinde var böyle bir şey. E, ve bu kitap hakkında da bazı e, kehanetler, bunlarla alakalı olaylar görüyoruz. Serinin ikinci kitabı Güllerin İhaneti'nde Lanetin Tarihi kitabını yazan kişi Magnus Owen'ın e, biraz daha özel hayatını, aslında kim olduğunu, nereden geldiğini, nereye gittiğini ve olayların nasıl geliştiğini okuyoruz. Aslında kitabın içindeki kitabı e, yazdım, çıkardım. Buna bir novella diyoruz. E, novellalar romanlardan daha kısa olan ve serileri, yani kitap serilerini ya da kitapları daha açıklayıcı bir hale getirmek için, daha net bir çerçeveye oturtturmak için e, yazılan kitaplardır. Lanetin tarihini daha Yıldızların Laneti ilk aklıma düştüğünde giriş bölümünü yazdığımda çıkarmayı düşünüyordum. Hayalimde vardı. Novella çıkarmak Türk yazarlarda çok meşhur olan bir şey değil. Hatta novella çok az var. Romanın içindeki romanı çıkaran, kitabın içindeki kitabı çıkaran kişiler var. Ama bir fantastik serinin içindeki novellayı çıkaran yok. Bunu birazcık şey gibi düşünebilirsiniz. Harry Potter serisinde mesela Harry Potter ve diğer karakterlerin okuduğu Fantastik Canavarlar kitabı gibi düşünebilirsiniz. Onlar da novella ve daha ince bir şekildeydi. Yüzüklerin Efendisi'ni düşünebilirsiniz. Orada kitabın içinde geçen kitapların E, novella olarak böyle ince bir şekilde çıktığını biliyorsunuz. Lanetin tarihine verebileceğim en iyi örnek Harry Potter serisindeki e, novellalar. Şu şekilde göstereyim. Fantastik Canavarlar ve diğerleri. Kitabın içindeki kitaplar. E, Harry Potter dünyasında, evreninde geçen kitaplar. Harry Potter serisi biliyorsunuz yedi kitaplık bir seri. Bunlar serinin, yani akışın içinde dahil değil. Ee, okusanız da olur, okumasanız da olur. Seriye dair hiçbir şey kaybetmezsiniz ama ekstra çok şey kazanır ve e, keyif alırsınız bu kitapları okurken. Lanetin Tarihi kitabını ilk duyurduğumda herkes Yıldızların Laneti serisinin üçüncü kitabı, yani devam kitabı zannetti. Aksine Lanetin Tarihi Yıldızların Laneti serisinin üçüncü kitabı değil arkadaşlar. E, akışa müdahale etmiyor. Tamamıyla novella, kitabın içindeki kitap. E, Magnus Owen karakterinin yazmış olduğu bir kitap ve Lanetin tarihini anlatıyor. Yani Yıldızların Laneti'nin başladığı ilk andan yetmiş iki yıl öncesinden belli bir otuz yıllık süreci, kırk yıllık süreci anlatan bir tarih kitabı niteliğinde. Aslında Sirius İmparatorluğu'nun bizim karakterlerden önce yetmiş iki yıl öncesini ve orada neler yaşadıklarını, neler yaptıklarını anlatıyorlar. Bu kitabı e, okumasanız da olur. Eğer Lanetin tarihini okumazsanız seriyle alakalı hiçbir şeyi eksik hissetmezsiniz. Zaten burada çoğu şey anlatıyorum ama eğer okursanız çok fazla keyif alır ve çok fazla şey kazanırsınız. Yani Harry Potter'daki fantastik canavarlar gibi okumasanız da seriyi anlıyorsunuz ama okuduğunuzda çok daha fazla keyif alıyorsunuz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. E, bu kitabı ben e, üçüncü kitap zannetmemeniz için sıfırıncı kitap olarak değerlendirdim. Yani Yıldızların Laneti bir, Yıldızların Laneti iki. Bu da tarih sıralamasına göre sıfırıncı kitap. Çünkü geçmişi anlatıyor. Geçmişteki olayları anlatıyor. Aslında e, Lanetin tarihinde ikinci kitaptan sonra çıkarmamın sebebi her şeyi çok daha iyi anlayabilecek olmanız. Yani birinci kitapta da kitabı görüyoruz. İkinci kitapta da bazı olaylar öğreniyoruz. Yıldızların Laneti bir ve iki okuduktan sonra Lanetin tarihini okumak sizi böyle bir tık daha üste çıkarıyor. Bazıları Yıldızların Laneti serisini okumadan önce Lanetin tarihini okumuş. Onu da okuyabilirsiniz. İçinde bir spoiler yok. Yani bu kitapları okumadan bu kitabı da okuyup Yıldızların Laneti evrenine o şekilde girebilirsiniz. Yıldızların Laneti serisinde sıfırdan bir evren kurdum. Dünyada ya da Türkiye'de şu an bulunduğumuz bir yerde geçmiyor. Sirius İmparatorluğu'nda geçiyor. Tamamıyla haritası, işte kendi ülkesi, kendi halkı, kendi dini inancı olan bir seri. Bu yüzden de e, o evreni anlayabilmek amacıyla, aslında çok daha iyi oturtabilmek amacıyla Lanetin tarihini e, okumanız size fayda sağlar. Şimdi gelelim Lanetin tarihinin tasarımına. Arkadaşlar bu kapak... Bu kapak öyle zorluklardan geçtik. O kadar uğraştık, o kadar emek harcadık ki Meral'e buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ben bu kapağı ilk çizdiğimde, ilk yapıp tasarımını hazırlayıp Meral'e gönderdiğimde Ee, bayağı bir uğraştık. Bayağı farklı farklı şeyler denedik. Sonra Meral'in zihnindeki şeylerle birleştirip bir araya getirdik. Ee, gerçekten çok güzel oldu. Benim aklımdaki, hayalimdeki tasarımını yaptığım şeyi bu kadar iyi uygulayabilmesi, bu kadar iyi hayata geçirebilmesi bir mucize. Meral'e çok teşekkür ederim. Beni çok çok iyi anlıyor gerçekten. E, kitabımızın şömizi, ay yeni açtım gıcır gıcır, bu şekilde. E, hemen size çıkarıyorum ve e, kitabın şömizini göstermek istiyorum. Şömizimizin ön tarafı beyaz kapak ve e, ön ve arka kısımları. Şömiz içinde de baskı var her zamanki gibi ve bunu tam tersi siyah yaptık. Sirius İmparatorluğu'ndaki dört bölgenin de sembollerini kitabın içine ekledik. E, tasarımı mükemmel oldu bu arada. E, ben şömizine, kapağına bayılıyorum. Yıldızların Laneti serisinin evrenine cuk oturdu. Çok iyi oldu. Kitabın cildine gelirsek, bu arada kenarları da sayfalarda siyah. Siyaha boyadık sayfaları ve çok yakıştı bu seriye. Yıldızların Laneti serisinin ilk kitabını okuyanlar bilir. İlk bölümde Victoria bu kitabı okurken kitabın kapağına dokunuyor ve diyor ki kapakta bir söz yazıyor diyor. Yıldızlar ağladı, sizler yeşerdiniz. O söz kapakta yazıyor. Ee, bu şekilde bir kapak tasarımı yaptık. Hem arkada hem önde Magnus Owen'ın Yıldızlar Ağladı Sizler Yeşerdiniz sözü yazıyor. Bu arada Magnus Owen diye bir yazar var ama bu benim tamamıyla hayal dünyamda ve Yıldızların Laneti evrenine yerleştirdiğim bir yazar. Yani gerçekte olan biri değil, haberiniz olsun. Ee, belki karıştırabilirsiniz diye düşündüm. Bu kitap aslında her şeyiyle bir e, detay kitabı. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Güllerin İhaneti kitabını okuyanlar bilir. Magnus Owen bir karakterin babası çıkıyor. Bu spoiler değil, korkmayın. Ee, babası çıkıyor ve Magnus Owen'ın oğluna e, bırakmış olduğu kitabı aslında siz alıyorsunuz. Yani Güllerin İhaneti'ndeki o karakterin elindeki kitap sizde olmuş oluyor. Çünkü İlk giriş sayfasına şuraya Magnus Owen'ın imzasını, oğlu için attığı imzayı attırdık. Burada yazıyor. Saklanan bilgiler azınlığın doğrusu, çoğunluğun yalanı, bir kralın ise sırrıdır. Oğlum, her zaman gerçeğin peşinde ol ve yalanların seni kandırmasına izin verme. Baban Magnus Owen. Bu şekilde Magnus'un da imzası var. Aslında hepinize yazardan imzalı kitap gitmiş oluyor. Ben de Sena Nur Işık olarak tabii ki de alt kısmı imzalıyorum. Daha sonra kitabın giriş kısmında Sirius İmparatorluğu'nun dört tane bölgesini görüyoruz. Ve ondan sonra da içindekiler kısmı geliyor. Giriş bölümünde lanetten bahsediyor ve daha sonra lanetin doğuşunu anlatıyor. Kitabı mükemmel bir dizgi yaptık. Her bir görselini kendi ellerimle, gözlerimle buldum. Bu görsellerin hepsini sayfa kaça, hangi görsel nasıl konulacak, bununla alakalı o kadar çok uğraştım ki. E, sayfayı yapan B S Ajans da çok çok uğraştı. Mükemmel bir sayfa tasarımı yaptık. Bana çok çok yardımcı oldular.
Yıldızların Savaşı diyor. Burada geçmişte olan bir savaşın hikayesini anlatıyor. Bölüm de bu yüzden kılıçla başlıyor. Burada bir saray var kocaman, şato havasında. Bazı anı sayfaları var. Bu anı sayfaları da görmüş olduğunuz gibi böyle e, perş, perşoman, perşoman nasıl söyleniyor bilmiyorum. E, o kağıtların üzerine yazılmış bir şekilde e, dizgisi yapıldı. Tamamıyla tarihi bir kitapmış gibi tasarlandı. Mükemmel bir iş oldu. Yani kurduğum işi bu kadar mükemmel bir şekilde ortaya çıkarabilmek beni çok çok mutlu etti açıkçası. Aslında Magnus Owen'ın diğer kitaplarının falan listesi var. Kitap hem dizgisiyle hem kapağıyla hem işte içindeki imzası, içindeki olaylar, Yıldızlar Savaşı'ndaki ya da diğer tarihsel olaylar, her şeyiyle aslında o kadar bütünleyici, o kadar tamamlayıcı bir kitap ki anlatamam. Çok seviyorum. Okuyan herkes beklentisinin çok üstünde çıktığını ve çok sevdiğini söyledi. Bu da beni ayrı bir mutlu etti açıkçası. Bir de ayracımız var. Ayracımız da yine siyah ve e, Sirius İmparatorluğu'ndaki dört bölgenin sembolü var. Arkasında da bir alıntı var. Onunkiler kötü ve nefret dolu bir çift göz değildi. Bakışları sadece ondan korkmanız gerektiğinden emin olmanızı sağlıyordu. Tanrı'yı çok sevmenize ve ona hayran olmanıza rağmen sizi günahlarınız için cezalandırmasından korkmanız gibi. Böyle bir alıntımız var. E, şömizde de bu arada hem Magnus Owen'ın hem benim e, bilgilerim var. Böyle bir detay ekledim oraya. Magnus Owen'ın da e, hayatını yazdık. Bir de şurada bir alıntımız var. Ve yoksul bir halkı zekice fikirlerle, güçlü sözlerle ya da gerçek işlerle kandırmak mümkün değildir. İnsanlara istediklerini verirseniz bir süre sonra daha fazlasını talep ederler. Bu yüzden Rigel Sirius en büyük kozunu oynadı ve isyanı durdurabilecek en güçlü kartını masaya koydu. İnanç. Yıldızların Laneti serisi böyle lacivert ve bordo renklerle boyanmıştı kitabın kendi rengine ve kapağına göre. Lanetin tarihini de kenarına siyaha boyadık ve yan yana gerçekten aşırı iyi duruyorlar. Yıldızların Laneti serisinin üçüncü kitabı çıktığında da eminim çok güzel duracaklardır. Güzel olacağına inanıyorum. Fiyatlarının çok yüksek olduğu ve kitap çıkarmanın çok zor olduğu bir dönemden geçmemize rağmen satış kaygısı gütmeden böyle bir kitabı çıkarabilmek beni çok mutlu etti. Çünkü novella çok okunan bir kitap türü değil ve çok fazla insanın tercih ettiği bir şey de değil. Yıldızların Laneti serisinin kitapları çok güzel bir şekilde gidiyor. İlginiz için çok çok teşekkür ederim. Severek okuyorsunuz. E, ama novella dediğim gibi satış kaygısı olmadan sadece e, kariyerimde ve yazarlık hayatımda özellikle Yıldızların Laneti serisinin evreninde güzel bir başarı olabilmesi için hiç kimsenin yapmadığı, yapmaktan çekindiği şeyi yaparak aslında yurt dışında sıkça görmüş olduğumuz, dünyada, e, Amerika'da, Avrupa'da insanların yapmış olduğu o güzel kitaplardan bizim de görmemiz için yapılmış bir kitap aslında. Zaten Yıldızların Laneti evrenini ilk aklıma böyle oturttuğumda bu novella olmak zorunda dedim. Hatta bir novellem daha vardı. Bir novella fikri daha. Böyle ara kitap gibi yine ince. Ee, Onu da çıkarmayı düşünüyordum ama kitap fiyatlarının çok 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 yüksek yani eskisi gibi yirmi liraya, otuz liraya, kırk liraya kitap alamıyoruz. Bu yüzden de çıkarıp insanları sıkıntıya sokmak istemiyorum. Çıkarmama sebebim, vazgeçme nedenim bu ama bir noktada da hayalimi gerçekleştirmek istiyordum. O yüzden iki novelladan vazgeçtim, tek novellaya düşürdüm ve hayallerimi gerçekleştirmeme yardımcı olan Indigo Kitap'a da buradan çok teşekkür ederim. Bu fırsatı tanıdılar ve e, Yıldızların Laneti serisi evrenine yeni bir kitap kazandırdılar. İnşallah yakında e, bu evrene üçüncü kitap da gelecek. Ee, dediğim gibi Lanetin Tarihi serinin üçüncü kitabı değil, sıfırıncı kitabı. İstediğiniz zaman okuyabilirsiniz. Yıldızların Laneti serisini hiç okumadan ilk önce bunu okuyabilirsiniz. Bir, birinci kitaptan sonra okuyabilirsiniz. İsterseniz ikinci kitaptan sonra okuyun. İsterseniz seri bitsin, e, yeni kitap çıksın, ondan sonra e, okuyabilirsiniz. Hiç fark etmez ne zaman okuduğunu. Benim kitabı yazan kişi olarak, yazar olarak önerim ilk önce birinci kitabı okumanız, sonra ikinci kitabı okumanız, üçüncü kitabı okumadan Lanetin Tarihini, novellayı okumanız. Çünkü bir de böyle, iki de Yıldızların Laneti evrenini anlıyorsunuz, olaylar böyle oturuyor, her şeye alışıyorsunuz ve tak, Lanetin Tarihi geliyor ve keyfinden, tadından yenmiyor gerçekten. Çok seveceksiniz. Bu arada ben e, karıştırılmaması için e, kitaplarımın sırt kısmına bakın bir ve iki yazıyor. Diğer kitapta da üç yazacak. Bunda hiçbir şey yazmıyor. Ee, ve kapak kısımlarına mesela burada Yıldızların Laneti yazıyor. Burada Yıldızların Laneti serisi ikinci kitap yazıyor. Ama bunda Yıldızların Laneti serisi üçüncü kitap yazmıyor. Karıştırmamanız için de böyle bir detay yaptım. Ee, burada Lanetin Tarihinde şey diyor. Bir Yıldızların Laneti romanı. Yani Yıldızların Laneti serisiyle ilgili bir roman. Bu seriyi, bu evreni, bu kitapları çok seviyorum. Kendim yazdım diye demiyorum ama distopik, fantastik bir seri olarak çok çok beğeniyorum. on yaşından büyük herkesin, roman okuyabilen herkesin okuyabileceği, içinde sakıncalı öğelerin olmadığı kitaplar bu arada, haberiniz olsun. Ee, yaş grubu artı on sekiz falan değil, artı on altı da değil. Ee, Yıldızların Laneti serisinin üçüncü kitabı da inşallah e, bu sene gelecek. E, dördüncü kitap konusunda hala kararsızım. Eğer dördüncü kitapta olursa o da bu sene gelir. Peş peşe çıkarırım. Ee, ama üçüncü kitabın böyle sonlarına yaklaştım. Daha tam olarak yazmadım. Yakın zamanda çıkarmayı düşünüyorum. O yüzden böyle bir harekete geçtim. Ee, kitabın üzerinde çalışıyorum. Ee, kapak tasarımına başlattım. Ee, güzel haberlerim varsa. Bu arada bugün yeşil şal taktım. Acaba üçüncü kitabın kapağı yeşil mi olacak? Kararsızım. Ee, mor da olabilir, yeşil de olabilir, turuncu da olabilir. Koyu turuncu, yani bu koyu renklerden bahsediyorum. Her şey olabilir, bilemeyiz. E, deneyeceğiz. Hangisi güzel durursa onu çıkaracağız. E, grafikerimle beraber, kapak tasarımcımla beraber e, bakacağız her şeye. Tarihi şu açıdan da güzel oldu. Kitap ince olduğu için e, fiyatı daha uygun, e, ucuz e, ve bu yüzden de e, Yıldızların Laneti serisi evrenine girmeden önce bu kitabı alarak aslında fragman gibi okuyup bakarak e, evreni anlayabilir. Eğer severseniz de diğer e, ana kitapları alabilirsiniz. E, bunlar ana, bu ara kitap gibi de düşünebilirsiniz.
Çok seviyorum. Çok güzel bir seri. Kesinlikle okumanızı istiyorum. Ee, okudukça yorumlarınızı bana mesaj atmayı, Instagram'dan D M atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lanetin tarihi hakkında bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Eminim konuşsam daha çok konuşurdum. Anlatacak çok şeyim olurdu. Ama sorularınızı aşağıya yazabilirsiniz. Ben tek tek hepsini cevaplarım. Sizleri çok seviyorum. Gidiyorum. Yıldızların Laneti serisinin üçüncü kitabında görüşmek üzere. Ona da bir tanıtım videosu inşallah çıktığında çekebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.